Sayın Erdoğan'la aramızda bir tartışma var. Hani derler ya, her şeyde bir hayır vardır diye. Emin olun bu işte de bir hayır var. Neden bu işte de bir hayır var? Böylece Türkiye'nin içinde bulunduğu çürümüşlüğü topluma anlatmak için böyle bir fırsatımız oldu. Türkiye şu anda gerçekten de ciddi bir çürümüşlük içinde. Eğer bir siyasetçi milletin önüne çıkıp açık açık yalan söylerse siz vatandaşa dönüp yalan söylemeyin diyemezsiniz. Eğer bir bakan çıkıp milyarlık saati koluna taktığı halde, rüşvet olarak aldığı halde meclisin kürsüsünden kendisini yalan belgelerle savunmaya kalkar ve o parlamento ona hiçbir şey yapamazsa sen vatandaşım gel bu parlamentoya saygı göster diyemezsiniz. Ahlak bu kadar önemlidir. Oturdunuz yemin ettiniz. Ben etmedim, sen ettin. Sen Cumhurbaşkanısın. Millete örnek olmak zorundasın. Cumhurun başısın, evet. Millete örnek olacaksın. Nasıl örnek olacaksın? Yaşam tarzında örnek olacaksın. Konuşmalarınla örnek olacaksın. İnsan sevginle örnek olacaksın. Ettiği yemine sadık kalarak örnek olacaksın. Sen örnek olduğunda biz sana saygısızlık mı yaptık? Hayır. Tam tersi. Tam tersi arkadaşlar. Birisinin sana ahlakı, namusu, şerefi hatırlatması lazım. Bu görevi biz yapmazsak kim yapacak? Kim yapacak? Gazeteciler yazamıyor korkudan. Vatandaş korkudan söyleyemiyor. Birilerinin söylemesi lazım. Birilerinin bu tabloyu, bu gerçeği toplumun önüne koyması lazım. Sen ettiğin yemine sadık kalmazsan vatandaş kanuna sadık kalmaz. Çünkü sen anayasayı çiğniyorsun. Anayasa benim için önemli değildir. Vatandaş için ne önemli? Hukuk benim için önemli değildir. Vatandaş için ne önemli? Yargı benim için önemli değildir. Peki yargı kimin için önemli? Topluma örnek olmayı bırakıp toplumu ayrıştırır bir noktaya toplumu taşırsanız işte bu yoz çürümeyle toplumu karşı karşıya bırakırsınız. Türkiye'nin geldiği nokta budur. Cumhurun başkanı olan kişi böyle konuşursa ne olacak bu memleketin hali? Ve diyor ki, bunları söylüyor ama diyor ki, benim terbiyem müsaade etmediği için diyor ben ona cevap vermiyorum diyor. Lafa bakın. Bütün bunları söyle, terbiyem müsaade etmediği için diyor. Ya terbiyem müsaade etseydi ne olacaktı bu memleketin hali? Ne olacaktı bu memleketin hali? Hangi akılla, hangi mantıkla bunları kullanıyorsun? Nasıl söylüyorsun bunları? Emin olun, yani okurken her seferinde bana ait değildir dememin nedeni o. Sıkılıyorum, okurken de sıkılıyorum. Ama o sıkılmıyor. O sıkılmıyor.
Değerli arkadaşlarım, o değil sadece o. O kadar çok da yalan söylüyor ki hayret edersiniz. Meşhur bir yalan vardır biliyorsunuz. SSK'yı batırdı diye benimle ilgili. Ben de burada yine bir belge gösterdim. Bütün müfettiş ordusunu seferber ettiler. Acaba bu Kılıçdaroğlu'nun bir açığını bulabilir miyiz? Bulamazsın kardeşim. Senin müfettişleri de rapor verdi. Yok öyle bir şey. Bulamazsın. Ben kul hakkı yemem kardeşim. Sen yersin. Biz Allah'tan korkarız, kul hakkı yemeyiz. Ama sen tıka basa yersin. Ben onu gayet iyi biliyorum. Tıka basa yersin. Onu gayet iyi biliyorum. Geçen günde diyor ki, efendim Kılıçdaroğlu SSK'yı batırdı. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakın şimdi değerli arkadaşlar, rakam vereceğim. Bundan sonra ne diyecekler onu merak ediyorum. Yıl 1999, ben emekli oldum SSK'dan. Emekli oldum. 99'un başında emekli oldum ama sonuna kadar bütün sorumluluğu da üstleniyorum. Hiç önemli değil benim için. Devletin Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktardığı para 2 milyar 750 milyon lira. Yani işte emekli aylıklarının ödenmesinde ortaya çıkan finansman açığı 2 milyar 750 milyon lira. Eski parayla 2 katrilyon 750 trilyon lira. Bu ben batırmış oluyorum. Geliyorum 2015'e. 13 yıl yönettiler. 2015 yılı. 2015'e geliyorum. 2015'te Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktardıkları para ne kadar biliyor musunuz? 2 milyar değil. 80 milyar 629 milyon lira. Eski parayla 80 katrilyon 629 trilyon lira. Şimdi ben açık ve net soruyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu kim batırdı? Kılıçdaroğlu benim rakibim değildir. Allah korusun. Allah korusun. Ben senin rakibin olamam. Ya ben kul hakkı yemem, nasıl kul hakkı yemem de senin rakibin olacağım? Ben yolsuzluk, rüşvet yapmam, yemem. Senin rakibin olamam. Kimse o konularda senin eline su bile dökemez. Ben onu gayet iyi bilirim. Onun karın ağrısını biliyorum diyor. Ben diyor onun karın ağrısını ama açıklamadı. Neyse dur bakalım. Biraz daha konuşursak belki onu açıklar. Açık ve net söylüyorum. Açık ve net. Ve kendisine sesleniyorum. Ey diktatör bozuntusu. Benim karnım ağrımıyor. Benim karnım ağrımıyor. Benim yüreğim ağrıyor, yüreğim. Yüreğim ağrıyor. Bakın ülkemin bir bölgesi Iraklaştı, Suriyeleşti. Yerle bir oldu. Yüz binlerce insan evini barkını terk etti. On binlerce çocuğumuz okula gidemedi. Memleketin gencecik çocukları, fidan gibi çocukları şehit oluyor her gün. Benim yüreğim ağrıyor, yüreğim. Ne karın ağrısı. Sınırlarımız kevgire döndü. Tüm komşularımızla ilişkilerimiz bozuldu. Yeryüzünde itibarımız yerle bir edildi. Benim karnım değil, benim yüreğim ağrıyor.
Memleketimde hukukun yok edilmesi, aydınların, gazetecilerin hapishanelere tıkılması, özgürlüklerin yok edilmesi benim yüreğimi ağrıtıyor, yüreğimi. Karın ağrısı yok, yüreğimi ağrıtıyor. İnsanların birbirine düşman edilmesi, cepheleşmiş bir Türkiye'ye tanık olmak benim yüreğimi ağrıtıyor. Yolsuzluk, yasaklar, yoksullukla pençeleşen 17 milyon kişiyi görünce benim yüreğim ağlıyor. Yüreğim ağlıyor. Ve ben bu diktatör bozuntusunun yüreğinin olmadığını gayet iyi biliyorum. Daha doğrusu yüreği işkembesine indiği için bunda yürek yok. Bir insanın yüreği işkembesine inmişse ondan bu memlekete fayda gelmez arkadaşlar. Fayda gelmez. O nedenle ben bunun karın ağrısını gayet iyi bilirim. 17-25 Aralık'ta yediklerinin midesinde sorun yarattığını gayet net biliyorum ben. Gayet net biliyorum ben. Sen benim rakibim olamazsın diyor. E doğru. Yani doğru söze ne diyelim ben de? Ben senin rakibin olamam. Çünkü sende işkembe, bende de yürek var arkadaşlar. Bu kadar basit. Şunu kabul ederim. Bir ülkenin cumhurbaşkanı böyle eleştirilmemeli. Doğrudur bakın. Doğrudur. Ama hak etmiyorsa eleştirilmemeli. Hak ediyorsa ben eleştirmek zorundayım. Mazlumun hakkını korumak için eleştirmek zorundayım. Güzel ahlakı korumak için eleştirmek zorundayım. Hukuku korumak için, vatandaşın haklarını korumak için eleştirmek zorundayım. Ben istediğimi yaparım. Yok kardeşim, sen istediğini yapamazsın. Hukuk var, benim için de hukuk var, senin için de hukuk var. Ben hangi kurala uyacaksam sen de aynı kurala uyacaksın. Ben ettiğim yemine sadık kalıyorum, sen ettiğin yemine sadık kalmıyorsun. Söyledim, yine söyleyeceğim. Ya anayasal sınırlar içine çekilir, tarafsızlığını korur, saygı görür ya da ben eleştirmeye devam edeceğim. Hiç endişesi olmasın. Teşekkür ederim arkadaşlar.